Maşallah.
Babamın hatrı için can da alırım, kendi canımı da veririm.
Merhum imparatorun rızasıyla ve Allah'ın da izniyle gururla duyururum ki Bağdat'ın yeni bir kraliçesi var. Bugünden itibaren Kraliçe Yasemin Bağdat'ın kraliçesidir. Allah kahretsin.
Olamaz. Çabuk tacınızı takın. Ha, hadi hadi tacı tak. Allah'ım sen yardım et.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.